Almanya'nın Biberach kasabasında pazar günü meydana gelen ölümcül tren kazasına sağanak yağışların neden olduğu heyelan yol açmış olabilir. Polisin ön inceleme raporunda trenin raydan çıkarak rayların üzerine çöken toprak yığınına çarptığı belirtildi. Bölge yetkililerine göre kazada makinist ve bir demiryolu personeli dahil olmak üzere 3 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 50 kişi yaralanırken bunlardan 25'inin durumu ciddi. 10 kişi tedavi için helikopterle Ulm Üniversite Hastanesi'ne kaldırıldı. Baden-Württemberg bölgesi kazadan önceki akşam saatlerinde şiddetli fırtınaya maruz kalmıştı. Arama çalışmaları gece boyunca sürdü. Pazartesi sabahı itibariyle aramalarda başka kurtulan veya cansız bedene ulaşılamadı.